Alo!
Allah!
Ya.
Ne oluyor ya?
Aklımı aldın Hüsnü.
E delirttiniz adamı vallahi.
Bu haliniz ne ya? Kafayı mı yediniz? Çık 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 bit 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 cuv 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 cuv. Gömmüşsünüz kafayı. Bütün gün canım çıkmış koşturmaktan. Eve geldim yüzüme bakan yok ya. Bu ne ya?
Nasılsın baba?
Hadi lan. Verin şu telefonları. Verin bakayım. Ver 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 ver.
Ya baba ya.
Ama ya.
Ver.
Ne olur.
Hadi hadi.
Ver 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 ver.
Tamam baba. Tamam vallahi tamam baba, kaldırıyoruz şu anda ya.
Ver.
Baba silsek oyunları olur mu ya?
Ver şunu. Ver.
Teyze, biz verdik, sen de versen hadi.
Ne münasebet canım. Özelim var içinde benim.
Nazike ver.
Çok önemli bir telefon bekliyordum baba ama ya.
Hadi be. Obama mı arayacaktı?
İyi oldu. Hak ettiniz hepiniz.
Zeliş.
Efendim babacığım.
Bir kahve yap bakayım bana. Sade.
Hemen babacığım.
Oh. Oh. Oh be. Dünya varmış ya. Çık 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 çık. Telefon melefon duymayacağım bu evde bundan sonra. O kadar. Bu ne ya?
Haklı. Babanız haklı.